Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Kocaeli vilayetimizin Gebze ilçesinde yapıyoruz. AK Parti'nin ekonomi ve ülke yönetiminde memnun musun değil. Geç bir önce söyledim ama bu
Şu anda değil. iki bin on beşe kadar memnundum.
AK Parti'nin ekonomi evet. ve ülke yönetimini beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Ne ekonomisi, ekonomi kaldı mı abi? Bir, bir, Bir kilo beş yüz lira olsun,
Millet aç. yol, efendim diyorlar ki yol, köprü, baraj, İHA,
Yok abi ya, adam ömründe köprüden geçmiş, köprüyü konuşuyor ya.
Öyle mi?
Evet, iki yüz kırk beş lira köprüden geçmek, karşıya geçmek zaten.
AK Parti'nin ekonomi ve ülke yönetimini beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Hayır, beğenmiyorum. Millet aç. Gerçekten aç. Bir ev kirası on milyon.
AK Parti'nin ekonomi ve ülke yönetimini beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Batırdı. Ülke ülke mi kaldı?
Uçurduk diyorlar, köprü, yol, baraj, İHA.
Abi ne ülkesi ya? Ülke mi kaldı? Hepsini sattı zaten.
Öyle mi?
Ülke mi kaldı abim ya? Ülke diye bir şey yok. Uçuyoruz, uçuyoruz, zamla uçuyoruz.
Peki AK Parti'nin ülke yönetimini ve ekonomi yönetimini beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum.
Hatasız insan olmaz. Hatasız şey olmaz yani. Kul olmaz yani. Mutlaka AK Parti'nin de hataları vardır. Yüzde elli hatalıysa yüzde elli de doğru yaptığı şeyler vardır.
AK Parti'nin ekonomi ve ülke yönetimini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Şu anda şeyden çıktı, zıvanadan.
Zıvanadan çıktı.
Çıktı.
Peki.
Yani bu nasıl düzelecek onu bilmiyorum ama yöneticiler ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar ama manavlara uğrayamıyoruz. Yani biz kiloyla, iki kiloyla alıyorduk. Şimdi bir elma, bir portakal ve neyse yani. Ee, yani sayıyla almaya başladık. Bunun niçin önüne geçmiyorlar? Neden bunu düzeltmiyorlar? Bu zabıtalar ortada dolaşıyor. Neden mesela gidip bunları denetlemiyorlar? Bu ne denetleyen kim?
Muhalefet güven verseydi oy verir miydi? Muhalefet?
Muhalefet olmadığı için yönetimde istediği gibi oynuyor.
Eyvallah.
Hani muhalefet? Nerede muhalefet?
Doğru. AK Parti'nin ülke yönetiminden ve ekonomi yönetiminden memnun musunuz, değil misiniz?
Ne memnun olur? Ağır etti bizi. yirmi yıl yirmi, yirmi yıl madenden yer altında çalıştım. yirmi yıl. Madendeyim.
E çalıştın, maaşını aldın yani, bedava çalışmadın.
Ama yüzde yirmi beş Allah'ta korusun ya. Merhamet etsin biz ya.
Biraz açar mısın? Yüzde yirmi.
Hala be,
Abi bir şey konuşabilir miyim?
Dur bitsin. AK Parti'nin ekonomi ve ülke yönetimini beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum abi. Hiçbir şeysini beğenmiyorum. Ey, namaz kıldılar, yalan söylediler. İnsanların duygularıyla oynadılar. Başka hiçbir şey yok.
Ya yirmi bir senedir A K P yönetiyor. AK Parti diye bir parti yok. A K P, Aldatma Kandırma Partisi. A K P yirmi üç yirmi bir senedir o yönetiyor. Eğer iyi bir şey olsaydı, iyi bir şey olsaydı biz niye şikayetçi olalım? Ben deli miyim?
E peki kötü kötü olsaydı kaybederdi.
Ben deli miyim?
Kaybetmiyor demek ki yüzde elli ikisi oy vermiş.
Dini kullanıyor, yalan söylüyor. Dini kullanıyor, bu kadar. Dini kullanıyor.
AK Parti'nin ekonomi ve ülke yönetimini beğeniyor musun, beğenmiyor musun? Genç, genç oraya konuş, bana konuş.
Şimdi abi Türkiye'mizde bir pahalılık var. Başka bir sorun yok.
Bu da yeterli.
Bir pahalılık var. Ha, o da düzelecek. O da düz Ek, yirmi dördün sonuna doğru düzelecekti.
Bir sene dişimizi sıkalım.
Ya bir sene yok. beş altı ay var.
Tamam.
İnşallah televizyon...
O zaman iki bin yirmi üçün sonu değil.
Yok.
iki bin yirmi üçün sonu.
Seçimden
önce. otuz bir Mart'tan önce inşallah.
yirmi dörde doğru düzel.
otuz bir Mart'tan önce düzelecek inşallah sonra.
Ha düzelecek inşallah.
AK Parti'nin ekonomi ve ülke yönetimini beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Abi ülke yönetiminden nasıl bahsedeyim? Yani mülteci problemimizin ortak problemi. Mülteci problemi çözülse çok daha iyi bir muhabbet olur.
Evet.
Bizi, bizim emekli maaşlarıyla kendileri bir gün geçinsin, bir gün biz de geçinelim. Bir gün
Bizim emeklimizi enflasyona ezdirmiyoruz diyorlar.
Nasıl ezdirmeye ya? Daha iki senedir ben bir çilek yemedim, ben bir kiraz yemedim. Ben bir fişne yemedim, bir karpuz yemedim, kavun yemedim, bir başıma yemedim.
Ciddi misin?
Hem Allah'ta hem billah evime gitmek nasip olmuyor. Ha, yalanım yok.
Ya, Yazın o zaman karpuz yemedim diyorsun.
Evet. Dilimine karpuz alır mı adam dilimine eve gelir mi?
Hangi
Ayıp ayıp. Anamdan doğdum öyle, aynen öyle. Bunlar insanları ayırdı.
AK Parti'nin Ülke yönetiminden memnun musun değil misin AK Parti?
Dinin içinde din yürüttüler. Değilim. Değilim.
Peki AK Parti'nin ülke yönetiminden...
AK Parti'ye hiçbir şey vermeyeceğim. Bitti işi.
AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
Memnun değilim. Daha, daha önce dört sene iyi yönetti, yönetemedi şimdi. Bize niye zam vermedi? Herkese verdi. Bizden niye vermiyor?
Yok değilim çünkü ben kendim engelli vatandaşım.
Beğenmiyorum artık. Beğenmiyorum. Sade bir dönem yaptı. Başka yok.
Erdoğan karşında olsa ne sorardın?
Vallahi Erdoğan'ın karşısına çıkar derim sana oy değil günahımı yine vermem.
Beğeniyor AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
Ben memnun değilim.
Memnunum.
Değilim abi.
Ben değilim abi. Ben değilim.
Sadece ben değil, Türkiye geneli memnun değil. İnsinler. Hiçbir AK Partili ilçeden gelen belediye başkanları hiç gezmiyor.
Efendim memnun olan var. Siz memnun değilsiniz.
Çok az.
Abi bence değilim. Ben değilim en azından. Abi faiz oranları eksik mesela. iki bin on sekizde yaptığı tüm yetkiyi bana vermeleri çok yanlış. Yani tüm yetkiyi bir adama bağladık. Kendisi Merkez Bankası'nın faizlerini düşürdü. Bu da ekonomimizi kötü etkiledi. Yani rasyonel sistemden çıkmamamız lazımdı. Bize çıkarttı. Ekonomi böyle geldi.
Bunlar rasyonel çıktığımızdan dolayı mı?
E, bence öyle yani benim görüşümce.
Memnun, memnun musun? Abi oyu kime vereceksin?
Oyumu A K P'ye vereceğim.
AK Parti'nin ekonomi ve ülke yönetiminde memnun musun?
Hayır, ondan memnun değilim. Yani bir insan ben oy Oy ver, ama diğer yaptıklarım yani artıları eksilerinden çok daha fazla.
memnun değilsin niye oy veriyorsun?
Artıları ve ve benim ben ben gitmedim. Yurt dışına giden abimler Almanya'ya gittikleri zaman o zamanki muameleleri ve şu andaki nasıl ikinci sınıf, üçüncü sınıf muamelesi şu andaki şeyleri de dinliyorum. Gelen e, yurt dışına gelen arkadaşlar.
Türkiye'nin itibarını artırdıktan Yok itibarı arttıran dolayı.
Hocam bir dakika lafımı bitireyim. Bir dakika. Ha?
Erdoğan Türkiye'nin itibarını yurt arttırdığı için.
Fazlasıyla, fazlasıyla yurt yine de devam edecek.
Tamam. AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Değilim.
Tayyip Erdoğan'ı görsen ne diyeceksin?
Ne diyeceğim biliyor musun? Yedi buçuk lirayla ben kirada oturuyorum. Benim eşim kanser hastası. Konuşamıyor. Gırtlak kanseri. Nasıl geçiniyor?
Tabii ki de beğenmiyoruz.
Peki, Sayın Recep Tayyip...
Ben şahsen memnunum.
Çok mu para kazanıyorsun? Pahalılık sizi etkilemiyor.
Ya bence ben memnunum abi. Ben hani sen bir soru sordun.
Eyvallah.
Değilim abi.
Değilsin.
Hiç memnun değilim. Ülkede domates alamıyorsun, salata alamıyorsun, biber alamıyorsun, yaz meyveleri alamıyorsun. Her şey ateş parası olmuş. Verdiği yedi buçuk milyon lira para. İnsanlar geçim yapamıyor.
Özel olmasa bu sene karpuz aldınız mı?
Bir sefer aldım, yüz lira aldım, o da kabak çıktı, geri attı. Yiyemedim. Evet, gerçekten öyle.
Ya tabii ki de değilim. Şöyle söyleyeyim, şahsi olarak konuşuyorum. Biz ikimiz on yedi yaşındayız. Şu anda on ikinci sınıf öğrencisiyiz. Fen lisesine gidiyoruz. Hani şu anda ekmeği, suyu hani geçtim. Elektrik, doğalgazı kesinlikle geçiyorum. E, test kitabından bahsedeceğim. Şu anda herhangi bir kırtasiye gidip test kitabı almaya kalksak yüz elli iki yüz liradan aşağı alamıyoruz. E, ki bunlar hani kalitesizi, bir de kaliteli olanlar, onlar daha da ateş pahası. Deneme almaya kalksan gene keza yüz elli lira bir sete vermen gerekiyor.
Değilim.
Değilsin.
Çoğu konuda ama sadece ekonomi değil.
Tayyip Er...
Çoğu konuda memnun değilim.
Üç tane söyle. Ekonomi.
Söylesem yani mesela bunu söyleyememem bir sorun.
Tek.
Söylerken kuşku olması bir sorun.
Tamam.
Şurada sokağa çıktığımda on beş tane Suriyeli görmem bir sorun.
Evet.
Az önce bahsettiği durum bir sorun.
Değil.
Değilsin.
Memnun değilim. Neden memnun değilim? Emekli oldum iki sene.
Evet, iki sene önce.
İki sene önce. elli iki yaşında oldum. Ee, E Y T'li benimle aynı parayı alıyor. E Y T'li yaptı. Benimle aynı parayı alıyor. Yedi buçuk.
Adaletsizlik var.
Adaletsizlik.
Ülke olarak da normalde ben de dahil memnun değilim.
Eyvallah.
Abi biz tüketen bir ülkeyiz. Üreten bir millet değiliz.
O AK Parti'nin ülke ve ekonomi yönetiminde memnun musunuz değil mi?
Kesinlikle değil. Neyi uçurmuşlar abi? Abi neyi uçurmuşlar? Neyi uçurmuşlar biliyorsun? Akbelen'de ormanı kestikleri, yanan ormanları, İkizdere'deki yana, ya, kesilen ormanları bu ülke, bu ülkede iş yapan iki ay sonra ben bunu yazın bir köşeye, iki ay sonra fabrikaların hepsi çöküşe geçecek.
Neden?
Nedeni bu ekonomiden abi. Ya önceki hükümetlerden seneden yılbaşından yılbaşına zam olurdu. Abi şimdi akşam yatıyor, sabah kalkıyor zam. Aynen. Abi yürüyorsun.
Abi çok ilginç bir şey. İki ay sonra fabrikalar patır patır dökülecek.
Evet.
Ben neye dayanarak söylüyorsun?
Ben abi bak ben ben sağ partiye hayatımda oy vermedim, bir Özal'a verdim. Neden verdim biliyor musun? Onu da samimi açık yürekle söylüyorum. Özal çıktı dedi ki ben bu ülkeyi sanayileştireceğim dedi. İş adamlarına, TÜSİAD'a seslendi. İnandım, oy verdim. Ben fabrikada da çalışmıyorum. Ben inşaatçıyım abi. Boya işi yapıyorum. Ama bak bir şey söyleyeceğim. En azından çalışan kaç milyon insan varsa onlar istifade edebildiyse ne mutlu bana.
Şu an memnun değilim abi.
Erdoğan karton ne sorardı?
Verdim. Şimdi ev oyumu verdim ama hakkımı helal etmiyorum.
Erdoğan
Zehir zıkkım olsun.
Ya insanları kandırmada bir ek- ekonomiyi iyi gösteriyor. Bana iyi göstersene. E, ben evime o bayram bayramdan bayrama bile ha, konu komşu getirirse et öyle görüyoruz ha.
Başka türlü unutacağız.
He, başkası getirirse bu arkadaş mesela komşum ailesi iyi, durumu iyi. Et keserse bana getirirse.
Hemşerisin iki dakika delikanlı.
Ha, ben delikanlıyım oğlum.
Ben delikanlıyım. Bak ben vatan milletimi satmam vatan.
Efendim AK Parti'nin ülke yönetimi ilk başta Suriye politikasıyla Beşar Esad'ın buraya gelip arkadaşım de, de- demesiyle başladı. Bu bir. Arkadaşım gibi göründü ve sınırdaki mayınları temizletti ve Suriye'de savaş başladı. Bakın takip ederseniz
AK Parti ekonomi ve yönetemiyor mu artık?
Yönetimden evet, halk bu parti ekonomiden anlamıyor. Liyakatli, basiretli insanlar, iş bilir insanlar iş başında değil.
Peki hocam yirmi bir yıldır niye kazanıyor? Yönetemiyorsa, basireti değilse.
E, niye mi kazanıyor? Şimdi şöyle, biat edinilen çoğunluk az çoğaltıldı ya, kendimi hani sen toplumu cahil bırakacaksın. Toplum düşünmeyecek, toplum eleştirmeyecek, potansiyel elde edilecek, oy deposu elde edilecek, seçim öyle kazanılacak.
Okuma o yazma yüzde doksan sekiz. Ama hocam okuma yazma yüzde doksan sekiz.
Evet. Nasıl? E peki nasıl cahil oluyor? Ben cahil demek istemiyorum. Yani vatandaş artık kendi menfaati, kendi menfaatini ön plana çıkarmış vatandaş. Bencillik, günübirlik yaşıyor. Günübirlik.
AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Memnun değilim kesinlikle. Çok eksiği vardır. Şimdi e, bir aile düşünün, bir aile evi babayı düşünün. Baba ne yapar? Çoluğunu çocuğunu kor. Ama bizimki ne yapıyor? Dağıttı. Hepsini dağıttı.
AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Ben değilim, herkes de değil.
Hey, olan var.
Yani şurada yüzde elli, yüz kişi varsa elli iki, elli kişisi de memnun değil ki zaten. Diğerleri de fazla bir yani güven bulamadığı için.
Peki değilse yirmi bir yılda niye kazanıyor?
Vallahi onu da millete sormak lazım.
Çocuğum.
Cepleri boş, cepleri kredi kartı.
İşte size milletin bir ferisi size soruyoruz.
İşte vallahi ben oy vermiyorum, verenlere sorun.
Eyvallah.